Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte kullanıcının ismini öğrenip ard arda on kere, on beş kere nasıl isterseniz o şekilde yazdıracağım. Bunun için e, gerekli kütüphanelerimizi açıyorum hemen. Birincisi S T D I O. İkincisi de conio nokta h kütüphanelerimiz. Hemen void main ile geri döndürüyorum. İlk önce karakter şeklinde e, bir değişken tanımlayayım. Ve maksimum girilebilecek değer otuz olarak sınırlandırayım. Bunların dışında bir de i diye bir değişken döndürdüm çünkü e, yazdım. Çünkü e, on defa yazdır, yazdıracağım için ard arda yazdırabilmek için i diye bir değişken tanımladım. Hemen printf ile e, bir tane bilgi mesajı verelim. İsim giriniz şeklinde olsun bu da. Hatta şöyle güzellik olsun diye şu şekilde bir değiş, e, süsleme yapalım. Hemen scanf ile de kullanıcının ismini aldırıyorum. Yüzde S string ifadeler için kullanılır. Bir de hatırlatalım arkadaşlar videomuzda bunu. Hemen isim değişkenimi de çağırıyorum burada. on kere yazdırmak istiyorum ben. on kere arda arda yazdırmak için for döngüsü kullanacağım. For döngüsünün kullanımı şu şekilde. E, i eşittir sıfırdan başlasın. I maksimum ona kadar gitsin. on defa döndürmek istiyorum. yirmi defa döndürmek istersek buraya yirmi yazıyoruz. Ve i birer birer artsın istiyorum. Noktalı virgül yok for'un sonunda. Ama içerisine güzel parantez açıyoruz. Printf ile ben bu döndürdüğüm on kere döndürdüğüm değeri yazdıracağım. Yüzde S virgül isim değerini bana, ismi atadığımız değeri bana döndürsün. Hemen programı çalıştırmak istiyorum. İsim giriyoruz hemen. Fatih diye ben isim girdim. Fatih, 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 Fatih şeklinde on kere ismimi yazdırdı. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar.